Evet, şu soruda test iki bu. Şurası açıortay verilmiş. Ondan sonra D B C doksan derece, yani şurası dik. Buraya N desem M artı N doksan derece olur. O zaman iki M artı iki N de yüz seksen derecedir. Yani şu tarafı şöyle biraz uzatırsak burası N olacak. Yani dış açıortay. Burası üç K ise burası dört K olur. Bu dış açıortay olduğuna göre şu bölü şu üç bölü dört olacak yine. Yani burası üç N ise burası dört N olacak tamamı. O zaman burası N olur. N yedi ise üç N'de kaç olacak? yirmi bir olacak. Buradaki önemli olan şey şu şeyi görmek, yani bu dış açıortay olduğunu görmek. Şu soruda bir katlama yapılmış. A D ile A E onmuş. Yani şurası on. Ondan sonra şu aşağı doğru katlanmış. Şöyle katlanmış şuraya. Şimdi şu açıortay olur. ona on olduğu için şu da aynı açılar zaten. Burası da on, burası da on, burası da sekiz olur. Şimdi ona on, orası sekiz. Şunu uzattığımızda şimdi şu açıya ben M desem şu açı da M. Z'den dolayı bu açı da M'dir aslında. Burası doksan. Şimdi şu açıda M olduğuna göre şu şuna paralel olmuş olur aslında. Buraya alfa desem alfa artı M doksan görüyorsunuz. Burası ona işte altı var. üç bölü beş oranı var. üç desem burası beş, yani benzerlik yapıyorum. altıya on diye üç bölü beş olması lazım. O zaman burası üç K ise burası iki K'dır. beş K, iki K sekiz olduğuna göre bu, burası on iki çıkacak. Şimdi orası on iki çıkınca burası da şöyle bir şey düşünebilirsiniz. Burası dış açıortay aslında şu üçgende. Bu biraz daha zor bir soru. Şöyle bayağı zor olmuş yani. Şöyle çizdiğimizde bakın şurayı. Şurası da ona on, ona on olduğu için ileride de görürsünüz deltoidli eşkenar dörtgen olur. Şurası bir açıortaydır yine. Dolayısıyla burası on altıya kaç oranı var? sekiz. Burası on altıya sekiz ise yani burası iki K ise şu parça K olacaktır. Burası da iki K eksi on olacaktır. Şimdi dış açıortayı kullanıyorum burada. Şu parçanın şuna oranı, yani yirminin yirmi artı K'ya oranı eşit olmalı on bölü iki K eksi on. Burası iki olur. Buradan dört K eksi yirmi eşittir yirmi artı K. Buradan üç K kırk yapar. Demek ki K kaçmış aslında? kırk bölü üçmüş. K kırk bölü üç ise burası da yirmi ise C F dediğim F burası yani. C F dediği tamamı yani kırk bölü üç artı kaç gelecek? yirmi. Buradan da cevabımız kaç olur? yüz bölü üç olur.
Diğer soruya baktığımızda A B C dik üçgeninde A B altı A C sekiz C köşesi B üzerine katlandığında C'yi alıp B üzerine katlıyoruz. Katlama çizgisi A C kenarını D noktasına kestiğine göre. Şimdi burası altı, burası sekiz zaten. İkizkenar bir üçgen olmadığına göre siz bunu alıp buraya katlarsanız burası sekiz ise tamamı on olur. beş beş diye kesmesi lazım. Buranın beş olduğunu düşünürsek şuradan katlanmış olması lazım yani. Hani şu tarafı şu taraf eşit yani. Dolayısıyla şu parçada katladığı için hani şunu çizerseniz burada bir tane ikizkenar üçgen oluşturursunuz aslında. Yani siz buraya A derseniz burası da A'dır. Burası da sekiz eksi A olsun. Burada ne yapacağız? Bir tane Pisagor bağıntısı uygulayacağız. A kare eşittir otuz altı artı altmış dört, yani şunun karesini alıyorum. Eksi on altı A artı A kare gelir. A kareler gitti. on altı A eşittir seksen yapar. doksan mı yüz mü yapıyor? Pardon, yüz yapar. Buradan sadeleştirirseniz A kaç gelecektir burada? dörde bölerseniz yirmi beş bölü dört gelecektir. Bizden istenen A D uzunluğu. A D dediği burasına D dedik zaten. sekiz eksi A'yı arıyoruz yani. sekiz eksi yirmi beş bölü dört. O da kaç yapar? otuz iki bölü dörtten yedi bölü dört gelmiş olur. Bunu da geçtik. I iç teğet çemberinin merkezi, iç teğet çemberin merkezi I D ile A C paralel olacakmış. I D ile A C paralelse iç teğet çemberin merkezi açıortayların kesişim noktasıdır. Buraya M desek burası da M, burası M olur yani. Ondan sonra A D altı ise burası da altı çıkacaktır. B E sekizmiş. Burası da açıortay. Bu da buna paralel olduğuna göre yeni bir Z var burada. Burası da eşit olacakmış. Yani burası sekiz ise burası da sekiz. D E yediymiş. Burası yedi. Şimdi bu çevre I D E'yi sormuş. Çevre I D E altı, yedi, sekizi toplayacağız. O da kaç gelecektir? yirmi bir gelecektir yani. Şimdi burada da şu doksanlar güzel yazılmamış ama şurası dik. A B ile A C dik. B C ile C D dik. Yani ben buraya alfa desem bu alfadır. Buraya teta desem alfa artı teta doksan. Burası doksan ise burası da alfa ise burası da teta olacaktır. O zaman burası da teta olacaktır. Dolayısıyla A E üç ise D C de beşmiş. Burası beş. Aslında burası da beş olur. Burası açıortay olduğuna göre üç K beş K olayı vardır. Benzerini çözmüştük ama burada önemli olan şu beşi beşi yakalamak yani. üç K beş K ise şurası dört K olur sevgili canlar. dört K. dört K sekiz ise burası yine ona altı olur yani. Burası altı ise burası da üç ise Pisagor bağıntısından otuz altı dokuzda kırk beşten burası kök kırk beş yani üç kök beş yapacaktır.
Evet, E F A C paralel. Şu şuna paralelmiş. Yani şu açıyla şu açı aynı. Okuyalım. Ondan sonra I A D C üçgenin dik üçgenin iç teğet çemberinin merkezi. A D C'nin iç teğet çemberinin merkezi. Yani şurası açıortay yani. Şurası da açıortay. Ee, aynı açı değiller tabii. Aslında aynı açılar dikdörtgense bu aynı açılar yani. Onu da söyleyebiliriz yani. Hani dikdörtgense yok, aynı açı değil. Şuralar aynı olur. Çok özür. Şu açıyla şu açı, yani burası M ise burası M, burası N ise burası N. Yine paralellik var. Şu, şu kenarla şu eşit olur. Şu kenarla da şu eşit olur. Çünkü burası M olur, burası da N olur yani. üçe dört var. Burası üç ise burası dörtmüş yine, değil mi? Burası dörtmüş. Benzerini çözdük yine aslında. Burası da üçe dört. Üçgen olarak çözmüştük. B G uzunluğunu arıyoruz. B G uzunluğu da şurası. Şurası doksan derece. Şimdi G A B C üçgenin ağırlık merkezi. Yani şu şuna eşit aslında. Dolayısıyla biz buraya üç x desek burası üç x olacak. Burası x, burası iki x olacak. Muhteşem üçlü var çünkü burada. Yani üç x, üç x, iki x'i arıyoruz biz. Ee, dediğim gibi benzerini çözmüştük. Hani şöyle çözmüştük. Burası açıortaydı. Burası üçe dört, yani üç K'ya dört K'ydı. üç K'nın tamamına oranı hatırlayınız. üç K bölü üç K artı üç eşittir. beş bölümü değil yedi bölü, pardon, orası yedi bölü A C diyelim. K'nın ne olduğunu biliyor muyuz? beş K yediye eşit. K yedi bölü beş. Benzerini aynısını çözmüştük buradan. üç parantezini alınca burada K bölü K artı bir gelecektir. Burası da yedi bölü A C geldi. K yedi bölü beş olduğuna göre K bölü K artı bir yedi bölü beş. Burası da on iki bölü beş olur. Eğer K'yı bir ile toplarsanız beşler gidecektir. yedi bölü A C olur. Demek ki A C kaçmış aslında? on ikiymiş. Hani yedi bölü on iki, yedi bölü A C. A C on iki ise altı x on ikiden x kaç geldi? iki geldi. X iki ise biz iki x arıyoruz. O da kaç olur? dört olur yani. Doğru değil mi? Evet. Şimdi otuz altı otuz altı A B A C'ye eşit. A B A C'ye eşit. otuz altı otuz altı. Burası da otuz altı olur. iki iç bir dıştan burası yetmiş iki olur. Burası yetmiş iki olur aslında. Şimdi D C'nin B D oranı. D C'nin B D oranı otuz altı yetmiş iki. Burayı çizerseniz bu da yetmiş iki olur. Burası dış açıortay. Şimdi siz buraya x derseniz burası da x'tir. Burası A ise burası da A'dır. Biz kimi arıyoruz? D C'nin yani A bölü B D x'i arıyoruz. Burası dış açıortaysa şöyle bir oran olur. X bölü x artı A. Burası da x'miş. X bölü x artı A eşittir A bölü x'miş.
İçler dışlar çarpımı yaparsak x kare eşittir ax artı a kare olur. Zor bir soru yine. X kare eksi ax eşittir a kare. Buradan x'i çekeceğim ben. X kare x eksi a bölü ikinin karesini oluşturacağım müsaadenizle. Bunun karesi nedir? Açtığınızda x kare eksi ax artı a kare bölü dört olur. Yani her tarafa bir a kare bölü dört eklerseniz burası a kare artı a kare bölü dört yani beş a kare bölü dört olur. Yani x eksi a bölü ikinin karesi aslında beş a kare bölü dörde eşit. Buradan da x eksi a bölü iki eşittir a kök beş bölü iki. X bölü x eşittir ne gelir buradan? A parantezinde kök beş artı bir bölü iki. Dolayısıyla x bölü a ne çıkacaktır burada? Kök beş artı bir bölü iki gelecektir. Bize a bölü x'i sorduğu için a bölü x iki bölü kök beş artı bir. Eşlenikle çarparsanız kök beş eksi bir ile iki tane kök beş eksi bir bölü dört gelir. Sadeleştirirseniz kök beş eksi bir bölü iki gelir bu da. Evet, Menelaus teoremi şöyle. F B'nin F C ispatını olimpiyat dersinde yapıyoruz. E C'nin E A'ya oranı A D'nin D B'ye oranı çarpımı birdir. Veya tam tersine şuradan başlarsanız A E'nin A C'ye ilkinde hepsini alıyoruz. bir çıkıyor. A C yedi verilmiş. Burası yedi. B C altı verilmiş. A B de beş verilmiş. A D açıortaymış. A D açıortay. A D B A C'nin açıortayı A D. Şurası açıortay yani değil mi? Anladığımız kadarıyla. Burası beşmiş. C F de C F de B C A'nın açıortayıymış. Yani burası da açıortay. Dolayısıyla burada oranlar bulabiliriz. Bize E A uzunluğunu sormuş yani. Şimdi burası beş K ise burası yedi K'dır biliyoruz. beş K'ya yedi K. Menelaus yapacaksam eğer nereden almalıyım ona bakıyorum. beş bölü on iki alacağım. yedi bölü burası şu bölü şu gelecek. Ya da oradan alırsam şu bölü şu lazım bana. Yani ben buraya yedi A desem burası da altı A aslında. Şu açıortaydan dolayı. Şimdi Menelaus yapıyorum. Şuradan alıyorum. E A bölü tamam ona x diyeyim. X bölü x artı yedi eşittir. yedinin beşe oranı yedi bölü eşit değil de yedi bölü beş çarpı altı bölü yedi eşittir bir olmalı. Buradan altı x eşittir beş x artı otuz beş yapar. X buradan kaç gelecektir? otuz beş gelecektir. Evet, bu testi de tamamlıyoruz. Aslında bir genel tekrar testi bu. Açıortay, kenarortay demeyelim buna. Kenar, e, tekrar testi diye kodlayalım.